Türkiye'de yapılan en büyük kentsel dönüşüm projelerinden biri olan ve bir mahalleyi tamamen yenileyen Demirciler Mahallesi, kentsel dönüşüm projesinin son aşaması için Toplu Konut İdaresi ihaleye çıktı. Son etap ihalesinden sonra dört yüz elli konut ve yüz üç adet dükkanın inşasına da başlanılacak. İhale on dokuz Mart iki bin yirmi dört, Salı günü saat on dörtte gerçekleşecek. İhaleden sonra Demirciler Mahallesi, kentsel dönüşüm projesi kapsamında yapılacak yedi yüz kırk bir konut, iki yüz altmış altı dükkan ve otuz dört adet ofis inşaatının tamamının yapımına başlanılmış olacak. Türkiye'de yapılan en büyük kentsel dönüşüm projelerinden birini Gerede'de hayata geçiren Gerede Belediye Başkanı Mustafa Allar seçim sürecinde olmasına karşın kentsel dönüşüm projesinin son etabını ihaleye çıkarmayı başardı. Başkan Mustafa Allar böylece projenin tamamına başlanılmasını seçim süreci olmasına rağmen sağlamış oldu. Gerede ilçesinin modern bir kent olmasını sağlayacak bu proje, ilçedeki depreme dayanıklı sağlam konut sayısını yüzde yetmişlere çıkaracağı gibi şehrin vizyonunu da değiştirecek. Bolu'ya yapılan en büyük kamu yatırımı olma özelliği taşıyan bu proje, Gerede Belediye Başkanı Mustafa Allar'ın şehre bakış vizyonunu ve başarısını da aynı zamanda ortaya koyuyor. on beş gün önce Demirciler Mahallesi Kentsel Dönüşüm Projesi'nin son etap ihalesi için Ankara'da girişimlerde bulunan Belediye Başkanı Mustafa Allar ihalenin yayınlanmasıyla birlikte gazetemiz aracılığıyla Bolu Milletvekili Yüksel Coşkunyürek'e teşekkür etti ve Gerede ilçesi için çok büyük bir işin başarıldığını dile getirdi.